Günaydın. Bir pazar günü ve şu an saat 1:30 var mı?
Var.
1:30. <laughs> Biz daha yeni kahvaltı yapacağız. Anca uyandık. Dün biraz geç yattık. Daha doğrusu ben uyuyakaldım ama Burak biraz geç yattı. Şimdi kahvaltı hazırlığındayız. Peynir kızartacağız ve eksik peynirlerimizi dolduruyor sevdiceğim. <laughs> Balkona hazırlarım büyük ihtimalle çünkü bugün hava çok güzel. Hatta hazırlayalım şimdi sizinle. Burada bir yumurtalı ekmek operasyonu gerçekleşiyor. Burak Reis'in ellerinden. Vay. <laughs> Görüyor musunuz? Koca gibi koca. Kalan yumurtaları <laughs> kendisine bir omlet yaparak değerlendirdi.
Ne kadar yağ lazım buna?
Çok az. Tamam.
Çok mu oldu?
Yok, bir şey olmaz. Şu peynirleri de kızarttık mı işimiz bitiyor. Saat de bu arada 2'ye gelmek üzere. Bugün pazar ve benim de yeni videom yayınlanacak aynı <laughs> zamanda. Anca yapıyoruz. Neyse ki evlerdeyiz. Bir işimiz de yok. Ama hava bugün o kadar güzel ki tam pazar gezmesi havasıymış. Öyle söyleyeyim. Uy. <laughs> Suya düştü telefonum. Düşecek şurasından.
Çok eğlendim. <laughs> Telefonum suya düştü. Neyse ki bu iPhone'lar suya dayanıklıymış. Şimdi yağdanlığımızın bir tanesi boşaldı. Sıvı yağ olan. Burak tam onu dolduracaktı. Dur dedim temizleyeyim. Bunun temizliği nasıl oluyor? Zor mu diye soruyorsunuz. İsterseniz makineye de direkt şu şekilde oturtabilirsiniz. Tabak kısımlarının olduğu yere. Ya da şöyle bir alet var. Eğer bunun linkini bulursam zaten açıklama kısmına bırakırım ama ben Ikea'dan almıştım. Biberon ve şişe temizleyicisi olarak geçiyor. Bakın böyle her şeyin içerisine girip şöyle rahatça yıkayabiliyorsunuz. Çünkü içi inanılmaz yağlanıyor. Ve gerçekten bu yağdanlıklarından çok memnunum. O yüzden bu tezgahımın üstünde olan işte ürünlerimin çoğunun linkini de aşağıya bırakacağım. Sorduklarınız ve memnun kaldıklarımı. Ve kahvaltımızın son hali bu şekilde. O kadar açız ki saat 2 ancak kahvaltı yapabiliyoruz. Sonra biraz dışarı çıkıp markete gidip şu güzel havanın belki biraz tadını çıkarız. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Evet, temiz bir mutfak demek, mutlu bir Gamze demek. Makineyi de çalıştırdım. Ya artık videolarımda bol bol bardağımla tabii ki su içerken göreceksiniz beni. Kardeşimin hediyesi çünkü. <laughs> Saçımın başımın haline bakın. Şimdi biz hemen hazırlanıp bir markete kadar gideceğiz. Zaten market videolarını ne kadar çok sevdiğinizi biliyorum. Bugün eksiklerimizi alacağız. Aslında öyle çok alacağımız bir şey yok ama yine eve gelince sizlere gösteririm. Şöyle kağıda yazdım yine eksiklerimizi. Bunu yanıma alıyorum. Şimdi evden çıktık. Markete doğru gidiyoruz. Poşetlerimizi aldık tabii ki. Her zaman alıyorum. Hem taşıması kolay oluyor hem boş yere poşet almamış oluyoruz. Evimize yakın Şok var. Oraya doğru yürüyoruz. Hava o kadar güzel ki dedik, hatta güneş gözlüğü bile taksak olacak.
Alacağım bir şey var mı burada?
Bakayım. Evet, şimdi evimize doğru gidiyoruz artık. Aldık. İki poşet de tam yeterli geldi. Biraz sonra evde aldıklarımızı gösteririm. Ondan sonra videomuzu çekmeye başlarız. Kahve reis. <laughs>
Sanki Sen beni öyle.
Evet. Evet, şimdi geldik marketten. Şunlara bir dezenfektan sıkalım. Şöyle. Bunun aslında yiyeceklerle temasına çok sıkıntı olmuyor diye yazıyor ama tabii ki yine de şöyle üstten sıkıyorum. Biraz böyle bekletiyorum. Bizim kullandığımız bu. Almak isteyenler için. Ve şimdi kahvelerimizi yaptık. Bakın şunlar Gamze Burak yazısı. Bunlar bizim istemeden kalma şeylerimizde. Balkona mı içiyoruz?
Hı hı.
Evet, biz şimdi balkona gidiyoruz. Bunu taşımam lazım. Şimdi biz diğer videomuza geçeceğiz. <laughs> Yeni bir seriye başlıyoruz. Market alışverişimizi göstereceğim size. Hızlıca sevdiğiniz için. Aslında çok ekstra bir şey almadık. Bizim böyle haftalık, 2 haftada bir yaptığımız bir alışveriş bu. Ama şimdi hızlıca göstereceğim size. Sonra biz diğer videomuza geçeceğiz. Vlog'da da artık devamında buluşacağız. Bugün böyle tavuklu, makarnalı, kremalı bir şeyler yapmayı düşünüyoruz yemek olarak. Kaçamak hafta sonları biliyorsunuz. O yüzden bir tane tavuk aldım. Sonra makarna, kalem makarna. Bu Barilla'nın makarnalarını çok seviyorum. Ama spagettisini sevmiyorum. O yüzden spagettiyi başka markadan aldık. Spagettisinin çok geç piştiğini düşünüyorum. Biraz daha şöyle yapacağım size. Spagettisi bayağı geç pişiyor. O yüzden diğer markanınkini aldım. Normalde mevsim olmadığı için salatalık domates almıyorum ama yarın arkadaşlarım bana gelecek. Merve ve Kübra. Onlara kahvaltı hazırlayacağım. O yüzden şimdilik almak istedim. Bir tane margarin. Bu Burak'ın yapacağı tarif için gerekli. <laughs> Meyve olarak muz aldım. Muz sürekli kullanıyorum çünkü. Bir tane milföy aldım. Evlendiğimden beri hiç almadım. Milföyden böreği Burak da çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Farklı bir tarifim daha var. Yine videoda denersem onu da size gösteririm. Süt aldık. Süt her gittiğimizde mutlaka alıyoruz. Yine tarifim için mantar da kullanacağım. Kalanını da mantar çorbası yaparım diye düşündüm. Çok severim çünkü. Bunları aldım. Biraz kaprisan. Bu yine bizim biliyorsunuz vazgeçilmezimiz. Bu poşetimiz bu şekilde. Biraz hem yürüyüş yapmak hem de böyle açılmak amaçlı aslında çıktık. Aynı zamanda da çıkmışken eksiklerimizi alalım dedik. Sabah ekmeğimiz yoktu. Bu sefer çavdarlı ekmek aldık. Normalde biliyorsunuz tam buğday unlu tava ekmeği kullanıyoruz. Bu sefer de bunu deneyelim dedik. Daha sonra şu benim 3 katlı kurabiyeliğim için şunlardan aldım. Bunların içinde farklı farklı albeni, çikolatalı gofret, Coco Star ve Metro var. Bunları koyuyorum. Gelenlere işte kahvenin yanına ikram oluyor. Domates. Çok az aldım zaten. Misafirlerime hemen. Sonra streç film bitmişti. Bu indirimdeymiş. Umarım iyidir. Kimisi çok kötü oluyor ve açılmıyor bile. O yüzden böyle 2 tane streç film aldım.
Çikolatalı sos hazır. Bu da yine Burak'ın yapacağı tarif için gerekli. <laughs> Siz onu göreceksiniz. Çok az kaldı. Sonra karbonat ve limon tuzu. Biliyorsunuz ben evimdeki temizlik malzemeleri olarak genelde işte buzdolabı olsun, nasıl diyeyim, yiyeceklerle temas eden tüm yerlere genelde böyle yiyip tüketebileceğimiz şeyleri kullanıyorum. Yani limon tuzu ve karbonat özellikle. Bir paketim daha var, o da çıkar. Tuz bitmişti. Değirmen normalde kullanıyoruz. Yemeklere de normal iyotlu tuz kullanıyorum. Dediğim gibi Barilla'nın spagettisini pişmediği için sevmiyorum. <laughs> O yüzden Filiz'inkini almışım. Biliyorsunuz bu sıralar moka'ya takmış durumdayım. Instagram'dan da beni takip ediyorsanız oradan da biliyorsunuzdur zaten. Bu sıra sıklıkla yapıyorum ve white chocolate mocha deneyeceğim. Bu sefer de o yüzden beyaz çikolata aldım. Yine şöyle kahve yanları için böyle drajeler aldım. Sizlere bol bol güzel fotoğraflar paylaşabilmek için tabii ki. Elma aldım milföylü tarifim için. Alışverişimiz bu şekildeydi. 100 lira civarında tutmuş olması lazım diye hatırlıyorum. Bu şekilde şimdi ben bunları yerleştireyim. Bu arada bu şekilde demeyeceğim artık. Gerçekten çok fazla kullandım. Ben de fark ediyorum. Bir kişi de hatta yorumlara yazmış çok fazla bu şekilde ifadesini kullanıyorsun diye. O yüzden öyle söylememem lazım diye düşünüyorum. Artık daha dikkat edeceğim. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Ondan sonra Burak'ın yapacağı tarife geçeceğiz zaten. Sizlerle de bakalım. Şimdi biz videomuzu çektik. Tamamen bitirdik. Artık şu an tabii ki vlogumuza devam ediyoruz. Burak şu anda makarna haşlıyor burada. Bugün akşam yemeği olarak tavuklu, mantarlı, kremalı işte makarna yapacağız. Şimdi onun hazırlıklarına başladık akşam yemeği. Benim telefonum şu anda şarjda. O yüzden çok şey yapamıyorum. Yerini oynatamıyorum.
Jülyen mi doğrayayım?
Olur. Et ve tavuklar için ayrı kesme tahtası kullanıyoruz.
Yoksa küçük küçük mü doğrayayım?
Şimdi bunu nasıl yapacağımızı da söyleyeyim. Burası da kirlenmiş sabahtan. Tavukları soteleyeceğiz. Biz piliç ızgara tava kullanıyoruz. Bu arada göğüs etinden çok çok daha lezzetli oluyor yağlı olduğu için. Tavuklar sotelendikten sonra mantarlar geliyor. Mantarları da soteleyeceğiz. Ondan sonra kremasını koyup bunu direkt böyle bu şekilde hazırlayacağım.
İsteğe bağlı. Biber falan da koyabilirler.
Aynen, biber falan da koyabilirsiniz. Biz bugün sadece tavuklu ve mantarlı yapacağız. Ve kremalı. Birazcık köri de ekleyebiliriz. Çok hafif değil mi? Güzel bir tat veriyor aslında koku. Burada da makarna haşlanıyor. Daha sonra ikisini birleştiriyoruz. Hepsi bu kadar. Bugünkü menümüz bu şekilde. Yanına da içecek işte bir şeyler yaparız bakalım. Şimdi makineyi yerleştirdim. Şu bulaşıkları dizeceğim sadece. Şimdi şu yağlığımı dolduralım.
Ve bu kadar. Bakın tertemiz oldu. Yıkayınca da zaten. Şimdi ikimize de tepsi hazırlayacağım Burak'la. Önümüzde yiyelim diye.
İçecek ne içersin? Ice var.
Dizi izlerken aynen içerim. Şöyle biliyorsunuz en sevdiğim tabaklar. Bunları koyalım. Ve bardak. Tepsim hazır.
Tamam.
<laughs> Yemeğimiz de hazır sanırım. Onu da size göstereyim. Ve size bir şey daha göstereceğim. Makarna yumuşamış mı?
Hı hı.
İşte şeyimiz bu şekilde oldu. Süz bakalım.
Yardım eder misin?
Göstermek istiyorum. Halımın ön tarafı birazcık kirlenmişti. Aynen. Ön tarafını zaten hatırlarsınız. Rengi bu şekilde. Gerçekten çok etnik bir hava katıyor. Bir de şimdi gerçekten bayağı bir <laughs> aynen mutfak dolaplarıma falan bu tarafı çok daha uydu.
Etnik.
Bir tarafı biraz daha koyu. Zaten satın aldığım yer söylemişti. <laughs> Satın aldığım yer söylemişti. Ön tarafı kirlendiğinde biraz da arkayı kullanabilirsin diye. Biraz da böyle idare edip daha sonra zaten halıları yıkamaya veririz baharda büyük ihtimalle. Mutfaktaydı ah ya. <laughs>
Ya görüyorsunuz değil mi? Beni hep çalıştırıyor Gami.
Diyorsun. Çırak Game ile Şef Burak'ın hikayesi. <laughs>
Tut.
Evet, ben de böyle ortalık temizlemeci. Burayı yine toplayacağım. Neyse ki makineyi boşalttım. Of of of. Şu ses. Şu an tam ASMR videosu gibi oldu. Genelde hafta sonları, yani Burak'ın evde olduğu günler bizim kaçak günlerimiz ve Burak evdeyken vlog çekmeyi daha çok seviyorum aslında. Çünkü birlikte daha çok bir şeyler yapıyoruz. O yüzden ben tabağı hazırlayayım. Oo, bir kaşar rendemiz yok muydu aşkım?
Yapayım.
Üstüne de mi yapalım? Bir de üzerine kaşar rendeleyeceğiz.
Şundan da koyayım.
Koyabilirsen olur.
Bundan.
Kolay alınabilir aslında onunla. O yüzden siz genelde tam hafta sonlarımıza denk geldiğiniz için de böyle kaçak yemekleri görüyorsunuz bu sıralar. Böyle fast food tarzı şeyleri işte hafta sonu çünkü birlikte daha çok vakit geçirmek için yemekle uğraşmak yerine böyle yapıyoruz. Çünkü zaten çok fazla hafta içi yemek yiyoruz, ev yemeği. Biraz da üzerlerine kaşar rendesi yapacağım. Umarım seviyorsunuzdur vloglarımızı. Gelen güzel yorumlarınızı okuyoruz. Burak da okuyor, ben de okuyorum.
Evet, ben okuyorum.
Yalnız, evet, yalnız bu tabak gerçekten dışarıda 50 lira tabağı oldu yani. Biraz da kaşar yapalım. Ve işte yemeğimizin son hali. Dışarıda 50 lira tabağı. Hepimize afiyet olsun. Şimdi biz dizi eşliğinde yemeğimizi yiyeceğiz. Yemek eşliğinde dizi keyfi. <laughs> Ben de telefonumu şarja takayım o sırada. Görüşürüz. Evet, dizimizi de izledik ve 5 bölünmüş bir sezon. Tamamen bitirdik. Lupin dizisini izliyoruz bu arada. Gerçekten bayağı güzel. Sherlock Holmes tarzı ve La Casa de Papel karışımı tarzında bir şey. Bizim hoşumuza gitti. 5 bölünmüş. Çok üzüldük bittiğinde gerçekten. Makarnamız eşliğinde onu izliyorduk. Şimdi çamaşırları yıkamıştım. Onlar bitti. Onları asacağız birlikte. Sürekli çamaşır makinesi çalışıyor. Biriktirmiyorum zaten. Sık sık yıkıyorum. Tabii makinenin dolmasını istiyorum. Hani boş yere de çalıştırmıyorum ama size şunu göstermek istiyorum. Bir dakika, şu yatağın üzerinde göstereyim. Nasıl olsa yıkandı. Bakın. <laughs> Bunları Instagram'dan da paylaşmıştım. Oradan da çok soran olmuştu. Gördüğünüz gibi direkt çıkarır çıkarmaz asla ütü istemeyen bir kumaş. Yani %100 pamuk olmadığı için böyle aşırı kaliteli bir kumaşı var diyemem. Ama gayet yeterli. Yakından da göstereyim hatta dokusunu. Ben tek kişilik olarak söyledim. Çünkü tek kişilik nevresim ihtiyacım vardı. Yani özellikle kardeşim falan gelip kaldığında tek kişilik nevresim takımı hiç almamışım. Bir tane var. Ve iki tane tek kişilik pike takımım var. O yüzden bir tane böyle almak istedim. Ve hemen gelir gelmez de yıkadım. Bu nevresim takımımın ve bütün nevresim takımlarımın linkini aşağıdaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu arada son birkaç videoma gelen yorumlarla ilgili konuşmak istiyorum. Özellikle gerçekten birkaç videodur daha çok dikkat ediyorum. İşte son videolarında ses çok az geliyor ya da işte görüntü kalitesinde biraz düşmeler var tarzında mesajlar alıyorum. Bunu aslında en başından beri alıyorum, evet. Şöyle söyleyeyim, bu zamana kadar hep telefonumla geldim. 1,5 yıldır neredeyse bu işi yapıyorum, YouTube işini. Ve bu zamana kadar hepsini telefonumla çektim. Aslına bakarsanız telefon YouTube'a başlamak için en pratik yöntemlerden bir tanesi bence. Çünkü yolculuk yaparken, herhangi bir yerde otururken, birine gittiğinizde cebinizden çıkarıp direkt edit yapması en pratik olan yol. O yüzden daha önce hiç YouTube'a başlamamış birisi ekstra bir masraf harcayarak bir video çekmek yerine telefonuyla bu işe başlayabilir çok rahat bir şekilde. Dediğim gibi, gördüğünüz gibi bu sayılara, bu rakamlara ben telefonumla geldim. Evet, artık gerçekten kamera almamın zamanı geldi. Bunu ben de biliyorum ve uzun süredir de Burak'la birlikte kamera arayışındayız. Sizler için en iyisi, kendim için en iyisi, yani gerçekten rahatlıkla çekebileceğim, hem çok yüksek fiyatlı olmayacak şekilde, hem bizi yormayacak, hem sizi yormayacak, hem görüntü kalitesi aynı zamanda mikrofonun içinde olduğu, yani böyle bütün sorunları tek bir seferde çözebilecek bir makine arayışındayım zaten.
2 ve 3 tane aklımda var sanırım, net alacağıma net olarak karar verdim ama yani yorumlarınızı asla görmezden gelmiyorum, bunu bilin. Hepsini biliyorum ve gördükçe zaten sizlerden gelen yorumlar doğrultusunda da kendimi geliştirmeye çalışıyorum, devam ediyorum. Kendi mesleğim ve bu YouTube arasında gidip gelirken her zaman yine de kendimi geliştirmek adına bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi en kısa zamanda inşallah kameramı alarak bu ses, görüntü kalitesi sorununu çözeceğiz. Önce söylediğim gibi telefondan bu işi çok rahat bir şekilde bir süre en azından yürütebilirsiniz. Benim gibi 1,5 yıl gibi. Özellikle iPhone'unuz varsa, iPhone'un biliyorsunuz çözünürlüğü çok yüksek olduğu için bu tarz videolar çekmeye çok uygun gerçekten. Ki ben yine de telefonumu bırakmam ve pratik olduğu için bazı yerlerde telefonla çekmeye devam ederim diye düşünüyorum. Çünkü bilgisayardan edit yapmam gerekecek artık kameram olduğunda. Bilgisayarı her yere rahatlıkla taşıyamadığım için ya da işte ne bileyim kamerayı her yere rahatlıkla sokamadığım için hemen bir an yakaladığımda telefonumu çıkarıp direkt çekebilirim. Telefonum iPhone 11 bu arada ve gerçekten görüntü kalitesi çok güzel, çekimi çok güzel. O yüzden telefonla bu işi halledebilirsiniz ama telefonun bir yerde sıkıntısı işte gündüzün ilk ışıkları, sabahın ilk ışıkları veya akşam olduğunda görüntü kaliteniz direkt yani %80 değişiyor. Doğru ışığı bulmanız lazım, sabit çekim yapmanız lazım. Yani zamanı gelip inşallah dışarıya çıkıp bu piknikler olsun, kamplar olsun, geziler olsun, sizinle gezeceğimiz, yurt dışına çıkacağımız inşallah ki hayallerimde bunlar var. Bunları hayallerimi birlikte yaşayacağımız günlerde bu kalite olayının düşmesini asla istemiyorum. Ses problemi yaşamak asla istemiyorum ve sizlere artık daha da güzel içerikler sunabilmek adına bu problemi en kısa zamanda çözeceğiz. Çok heyecanlıyım çünkü son zamanlarda gerçekten yoğun bir araştırmayla bakıyoruz. Burak da aynı şekilde gerçekten benim için çok uğraşıyor. İyi kötü gerçekten tüm yorumlarınız bana bir şeyler katıyor ve hepinizi çok seviyorum gerçekten. Evet, böyle bir konuşma da yaptığımıza göre artık yavaştan bu videonun kapanışına geçebiliriz bence. Bir pazar günümüz yine evlerde bu şekilde geçti. Umarım keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kanalıma abone olup beğen butonuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımdan mutlaka beni takip edin ki anlık olarak her şeyi oradan ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.